Yeni indirim gelmişti, bu kez zam geliyor. Brent petrol fiyatlarında dalgalanmayla benzin ve motorun fiyatları da indirim ve zam haberleriyle değişkenlik gösteriyor. Brent petrol fiyatları ve dövizdeki değişikliklerle birlikte vatandaşlar benzin ve motorun fiyatlarını takibe devam ediyor. 25 Ekim 2024 Cuma gününden itibaren geçerli olacak şekilde benzin ve motorin gruplarında 1 lira civarı fiyat artışı bekleniyor. Son olarak benzin grubunda 22 Ekim 2024 Salı gününden itibaren geçerli olacak şekilde 1.87 lira, motorin grubunda ise 1.65 lira fiyat indirimi yapılmıştı. Yapılması beklenen zamlarla Isparta'da benzinin litre fiyatı 45 lira 8 kuruştan, motorinin litre fiyatı 44 lira 31 kuruştan satılacak. Türkiye'de benzin ve motorun fiyatları hesaplanırken gümrüksüz rafineri fiyatına ÖTV ve EPDK payının eklenmesiyle KDV hariç rafineri satış fiyatı bulunuyor. Gümrüksüz rafineri fiyatı hesaplanırken ise Akdeniz İtalyan piyasasında yayınlanan günlük CIF Akdeniz ürün fiyatları ve günlük dolar kuru takip edilerek belli bir fiyat değişim farkında gümrüksüz rafineri tavan satış fiyatı elde ediliyor.